Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Samet Mavili. Kendisi Dorsia Logistics İthalat ve İhracat firmasının kurucusu. Hoş geldiniz Samet Bey.
Hoş bulduk Selin Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Yani açıkçası ilk başta buraya e, konuk olduğum için çok e, memnunum.
Hı hı.
E, yani buraya gelmişken e, tabii çünkü ben Avrupa'dan geldiğim için e, daha çoğunlukla Belçika Liège bölgesinden olduğundan dolayı e, dedim gelmişken müşteri görmeye buraya bir konuk olalım, bir konuşalım ithalat, ihracatı dedim.
Hı hı. İyi yaptınız. Hoş geldiniz. Bizler de sizi gördük.
Hoş bulduk.
Daha iyi olduk.
Teşekkürler.
Ee, ama öncesinde istiyoruz ki tabii ki ithalat, ihracat konuşacağız firmanızdan ve sizden e, bahsedeceğiz ama öncesinde sizi biraz tanıyalım mı Samet Bey?
Tabii sorun değil. Ben e, Samet Mavili, e, yirmi dört yaşındayım.
Hı hı.
E, Belçika Liège bölgesinde doğma büyümeyim. Hep orada büyüdüm. Hep orada e, açıkçası bir Türk olarak e, Avrupa'da büyümüş oldum. E, yani bu e, nasıl desem e, orada e, bizim Türkleri temsil etme amaçlı e, bir, bir şey vardır yani. E, kendimizi temsil ediyoruz o bahaneye.
Hı hı.
Öyle de işte e, Belçika'da büyüyorum.
Hı hı.
Büyük ihtimalle orada hayatım boyunca yaşayacağım gibime geliyor.
Hı hı. Yani hem oranın kültürü aslında hem de Türkiye'den de kopmadan e, biz program öncesinde biraz sohbet etme fırsatı bulduk. E, kendi özümü de biliyorum dediniz, buradan kopamıyorum dediniz. Her sene tatil içinde olsa mutlaka memleketinize geliyorsunuz. Bu sefer de bir iş görüşmesi bahanesi oldu.
Evet tabii ki.
E, bizleri de ziyaret ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. İyi ki geldiniz. E, peki bu işe nasıl başladınız Samet Bey? Neden bu sektör?
<clears throat> E, Neden bu sektör? Ben bu sektöre üç sene önce başladım. E, Çünkü benim ailemde e, taşımacılık yapan e, dayımgil, kuzenlerim vardır. E, Onlara da selamlar <laughs> buraya gelmişken.
Hı hı. Hı hı.
E, Bana iş teklifi ettiler. Ben de tesadüfen lojistik sektöründe buldum kendimi.
Hı hı.
Yani taşımacılık, e, yani açıkçası ben dağıtımcıydım bizim şoförler için.
Hı hı.
Ve orada dağıtımcılığı yapıyordum. Orada da yavaş yavaş hem ihracatı hem ithalatı öğrenmeye başladım onların sayesinde. Tabii ki onlara da teşekkür ediyorum bu fırsatı sundukları için.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onların sayesinde buraya gelmiş oldum yani.
Hı hı.
Yani buradaysam da onların da çok büyük bir katkısı var yani açıkçası.
Ne güzel.
E, her şey de oradan başladı.
Hı hı.
üç sene sonra buradayım işte.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler. Ben de size başarılar diliyorum.
<clears throat> Samet Bey. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Peki şu anda neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetler neler?
Ee, Bizim şimdi Dorsia Lojistik olarak verdiğimiz hizmetler gümrükleme, depolama ve taşımacılık.
Hı hı.
Tabii ki biz kendimizi daha çok gümrüklemeye veriyoruz.
Hı hı.
Ama müşterilerimiz e, bizden depolama ve taşımacılık istediği anda Tabii ki geri dönmeye, yani geri dönüş yaparız. E, memnuniyet duyarız e, müşterilerimize bu hizmeti vermeye ve bu hizmeti seve seve veririz açıkçası. Ama dediğim gibi e, Türk müşteriler de e, ithalat yapmak isteyen Belçika'ya, çünkü çoğunlukla e, Çinliler bir de Arap ülkelerindeki müşteriler yapıyor.
Hı hı.
Ama biz de fark ettik ki ortağımla, çünkü ortağım da gelemedi bir gün, çok önemli bir randevusu vardı bir başka bir müşteriyle.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah başka bir zaman olur artık.
İnşallah.
Ee, dedik e, gelmişken Türkler de bayağı bir ithalat yapıyor. Almanya olsun, İspanya olsun, e, Fransa olsun. Ama Belçika'ya da yapıyorlar çoğunlukla.
Hı hı.
Biz de dedik gelmişken e, bir görüşelim. Bir e, tabii ki e, Belçika'ya yapmak, ithalat yapmak isteyen müşterilere e, servislerimizi sunalım. E, öyle geldik işte, bir bahane oldu <laughs> açıkçası.
Çok çok güzel, süper olmuş. Ee, daha çok kitleye ulaşırsınız umarım.
İnşallah.
Başarılarınız daim olsun. Ee, hedefleriniz ve e, işinizi daha da büyüterek ilerlemenizi diliyorum ben. Ee, peki bu noktada sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikler nelerdir Samet Bey?
Ee, Bizim meşle- meslektaşlarımızdan ayıran şeyler tabii ki servislerimiz. Ee, Lojistik sektörü tabii ki e, yatmayan bir sektör olsa bile birkaç firmalar e, yani bizim Belçika tarafında sadece e, sabah altıdan akşam ona kadar açık olabiliyor.
Hı hı.
Tabii ki bu gece servisi vermeyen bir servis oluyor. Bu da ithalat ihracat olayından bence çok iyi olmayan bir şey.
Hı hı.
Ee, Biz de o yönden dolayı yedi yirmi dört bir hizmet veriyoruz müşterilerimize. Yani ama bunu deyince tabii ki gümrükleme olsun, taşımacılık olsun, depolama olsun.
Hı hı.
Hepsi, hepsi yani hepsi için katlıyor bu yedi yirmi dört servisi.
Hı hı.
Onlara göre hızlı bir servis vermeye çalışıyoruz. Ee, dediğim gibi yedi yirmi dört bir açılışımız var. Ee, bir de e, yani bayağı bir avantaj sunuyoruz e, yani ithalat yapmak isteyen müşterilerimize. Tabii ki soruları da olur, soruları da olursa e, yani diyelim e, ithalat yapmak için memnuniyetle cevap da veririz yani. Tabii ki bildiğimiz konular olduğu için biz e, müşterilerimiz bir soru sorduğunda geri çevirmeyiz.
Hı hı.
Biz işi biliyormuş gibi yani bir servis yapmamaya çalışıyoruz ki dediğim gibi soruları olursa memnuniyet duyarak cevap veriyoruz yani müşterimize.
Hı hı. Hı hı. Yardımcı olmaya çalışıyorsunuz.
Yardımcı oluyoruz yani.
Ee, peki Samet Bey, biraz da geleceğe dair konuşacak olursak hedefleriniz ve planlarınız nelerdir?
Geleceğe doğru tabii ki ilk başta e, şirketimizi geliştirme amacımız var.
Hı hı.
E, yani şu an e, yani her patron gibi e, amacı şirketi geliştirmek.
Hı hı.
E, ortağımla biz elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü sonuçta şirket kurmak çok basit bir şey değil.
Hı hı. Tabii.
Yani bu Avrupa'da olsun, Türkiye'de olsun her yerde aynıdır.
Hı hı.
E, bu yönden dolayı biz e, yani amacımız hem gümrüklemede daha çok işçi almak, depolama e, amacından daha büyük bir depo almak ve e, taşımacılık yönünden tabii ki tırlar almak ya da daha çok e, hizmet vermek o yönden amaçlı.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki e, başka bir sektöre de girmek istiyor musunuz derseniz yok demeyiz. Ama e, tabii ki bence o zaman bakarız. Çünkü sonuçta şu an hedefimiz sadece Dorsia Logistics.
Hı hı.
E, yani yedi yirmi dört yüzde yüz e, ona veriyoruz kendimizi.
Hı hı.
E, tabii ki dediğim gibi e, müşteri memnuniyetine çok önem verdiğimiz için e, bizim amacımız e, ona, ona önem veriyoruz. Orayı geliştirmek E, ve dediğim gibi yani şirketimizi dünya amaçlı tanıtmak.
Hı hı.
Çünkü sonuçta ithalat, ihracat olayı sadece Avrupa değil, sadece Türkiye değil, sadece Arap ülkeleri değil.
Hı hı.
Bütün dünyayı e, amaçlı olduğundan dolayı e, bizim amacımız tabii ki dünyaca e, tanınmak.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Ya, ünlü olmak demeyelim ama tanınmak diyelim daha çoğunlukla.
Hı hı.
İşte biraz öyle görüyoruz yani.
Çok güzel. Aslında siz yani uzun bir süre, uzun vadede, e, lojistik sektöründe olmayı düşünüyorsunuz ama bunun yanı sıra kendinizi bu alanda kanıtladıktan sonra diğer sektörlerde de niye var olmayalım diyorsunuz.
Yani yok, yok diyecek.
Neden olmasın?
Ya neden olmasın yani hiç kimse yok demez açıkçası yani.
Tabii ki. Tabii.
Sonuçta böyle bir şey vardır yani para e, köşede kalacağına e, parayı bir yere e, vermek yani daha çok başka sektörde olsa parayın paranın sayesinde alacağımız parayı yani karşı ala, yani vereceğimiz işimin karşı, karşılığını e, tabii ki başka sektörlere de verebilirsek yok demeyiz tabii ki.
Hı hı. Tabii. Tabii üretmek aslında değil mi önemli olan Samet Bey? Bir şeyleri yapmak, başarmak ve sonrasında üretime geçmek aslında.
Ya tabii ki.
Yani ne, ne, ne kadar katkıda olunabilir? Sektör için ne kadar daha faydalı olunabilir? Neler kazandırılabilir? Önemli olan sonrasında bu zaten kendini kanıtladıktan sonra kişilerin. Ee, umarım sizin için de her şey gönlünüzce olur. <clears throat>
İnşallah ya. Ee, Zaten diyorum ya amacımız bu. Sonuçta genciz.
Hı hı.
Ee, Yol daha uzun.
Tabii ki.
Yani dediğim gibi şirket bir de yeni olduğundan dolayı daha bir e, zorunluluk var.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki arkamızda bir e, yani presyon e, presyon var, bir zorunluluk var.
Hı hı. Hı hı.
E, ama biz tabii ki onun üstü, üsteliğinden geçmeye çalışıp e, kendimizi uzun bir vade içerisinde tanıtmak, e, ya ünlü olmak demeyelim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Tabii ki amacımız filmde falan oyun kanıtlamak diyelim, evet, duyurmak.
Kanıtlamak aslında, evet, sektörde adınızı duyurmak, eee, bir numara olmak aslında.
Ya bir numara olmak tabii ki yani sonuçta bir patron olarak her zaman bir hedeftir bir numara olmak.
Tabii ki.
Ya tabii ki bu her sektörde aynıdır.
Tabii ki.
Çünkü yani sonra diyeceğim ya niye niye şirket kuralım hedefimiz birinci olmak değilse.
Aynen öyle, çok doğru söylüyorsunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur Samet Bey.
İnşallah umarım.
Peki bu, eee, başarıya ulaşmak için, bu sektörde var olabilmek için kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
Ya ilk başta e, Stresli olmamak lazım. Çünkü bu taşımacılık, ya ben bu tarafta her şeyi alıyorum. Bu gümrükleme olsun, e, taşımacılık olsun, depolama olsun. Her zaman e, bir sorun çıkabilir. Yani mesela e, mesela bir işçi beşte gireceğim zannediyorsa bu sektörde bence hemen tam beşte girmek zorunda zor bir e, hedef.
Hı hı. Zaman kavramı olmayacak.
Zaman kavramı hiç olmaması lazım. Çünkü bu dediğim gibi yedi yirmi dört yaşayan bir sektör, hiç durmayan bir sektör, hep ilerleyen bir sektör.
Hı hı.
Bir de e, bu tarafı da söyleyeceğim. Kendini teknolojiye vere- veren bir sektör. Yani ilerlemeye yönelik e, kendini bayağı bir geliştiren bir sektör. Her e, gelişme amaçlı olarak e, açık olan bir sektör.
Hı hı.
E, Yani ondan dolayı zaten görüyoruz yani e, böyle videolar vardır arada internette falan. E, Mesela her şeyi elektronikleştirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
E, Yani oradan amaç ne elektronikle e, yani elektronik olmakla tabii ki e, işçileri kovmak değil.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Tabii ki yani işçiyi de düşünmek lazım bu durumda.
Tabii. Aslında işleri kolaylaştırmak.
İşçi ya işleri kolaylaştırmak işçiler için yani. Tabii ki bizim amacımız da bu.
Tabii ki. Hı hı.
Sonuçta e, yani şu an işçimiz olmasa da bizim Dorsia Lojistik olarak e, işçimiz olduğu anda bizim işçimizin memnuniyeti de e, olmak olacak.
Tabii.
Çünkü işçi memnun değilse bu işe gelir tamam ama üzüntü verimli olmayacaksa, üzüntülü gelecekse gelmesin daha iyi açıkçası yani.
Verimli olmaz. Çok zor, çok haklısınız.
Onu da düşünüyorum.
Aslında siz gelişen teknolojiye de ayak uydurarak bir şekilde, e, sektörde var olmak istiyorsunuz.
İşte o noktadan konuşacaktım.
Hı hı.
Ee, Zaten bu sektörde e, ilerlemek istiyorsak, gelişmek istiyorsak e, bu teknolojiye verilen e, şeyler kesinlikle takip etmek lazım.
Hı hı.
Kesinlikle açık olmak lazım bu e, gelişmek için.
Evet.
Çünkü ben taşımacılık tarafını alırsam e, bizim yani Liège bölgesinde e, Anvers'ten yani e, Anvers bölgesi oluyor Belçika'da bir şehir var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu konteynerlerin gelen yerleri bir de Rotterdam var.
Hı.
Ee, Yani oraya hep yeni bir gelişme şeyleri geldiğinden dolayı yani randevu olaylarında falan. Çünkü bunu unutmayalım, o randevulu alınıyor bu konteynerler.
Hı hı.
Yani böyle kafaya göre alınmıyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Onu da netleştirmem lazım.
Hı hı.
Ee, hep bir yeni gelişimler geldiği için orada zaten bir gelişme var. Gümrükleme olayı, olayında da hep yeni kurallar çıkıyor. O kuralları takip etmezsek bir patlama verebilir yani.
Hı hı. Tabii.
Ona da çok dikkatli.
Çok doğru.
Ondan çok dikkatli, çok titiz olmak lazım bu gelişme olayından.
Hı hı.
Ve e, lojistik, ithalat, ihracat sektörü e, bu yani el teknoloji olarak tabii teknoloji alıyorum da tabii başka şey de şeyler de var ama teknoloji tabii ki en üstte olan. E, teknolojiye veren e, bu gelişimi her zaman takip etmek lazım.
Hı hı.
Yoksa bir patlama verebilir dediğim gibi.
Evet, çok doğru. Ee, peki şimdi sizin, e, alanınız bu, e, ithalat, ihracat. Sizin tecrübelerinize de dayanarak, e, bu sektörün geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Bu sektörün geleceğini çok iyi görüyorum. Çünkü e, e-commerce internet sayesinde e, ithalat, ihracat daha da yükseldi. Çünkü e, bu internet başlamadan önce, gelmeden önce e, tabii ki bu ithalat, ihracat çoktan beri var ve tabii ki devam edecektir.
Hı hı.
Ama internet sağ olsun diyelim daha da yükseldi. Yeni şirketler kurmasına nasip oldu.
Hı hı.
Yani bizi de şey yapıyorum bu işin içinde.
Hı hı.
Bir de bizim e, Liège bölgesinde e, Alibaba'nın gelmesiyle de daha bir gelişme oldu.
Hı hı. Hı.
Çünkü sonuçta Liège'i seçmeleri e, çok büyük bir avantaj oldu bu ithalat ihracat sektöründe olanlar.
Hı hı.
Çünkü bayağı bir yükselme oldu yani onun sayesinde.
Hı hı.
E, yani geleceğe göre de çok iyi gideceğini, çok iyi gelişeceğini e, umuyor, ya umuyorum değil, e, görüyorum.
Öyle görünüyor, evet.
Görüyor, görünüyor yani. Yani ummaya da gerek yok açıkçası.
Evet. Geleceği, e, parlak, e, iş imkanları yüksek olan bir sektör.
Evet, çok çok yüksek olan çünkü e, bence burada da öyledir. E, bizim Liège bölgesinde e, daha çok da Avrupa bölgesinde e, çok işçi aranıyor bu sektörü ola, yani bu sektörde.
Hı hı. Hı hı.
E, yani işçi sayısı gerçekten <laughs> yani yüksek. Yani işçi eksikliği de var açıkçası.
Hı hı.
E, Ondan dolayı bayağı bir e, işçi aranıyor yani. Bu ya tabii ki bunu deyince tabii ki e, gümrükleme, depolama, trans yani taşımacılık her şeyi katıyorum yani. Yani şoför şoförüne kadar bir eksiklik var yani.
Tabii, hepsi içinde.
O da neden? Ali Baba'nın gelmesinin sayesinde.
Hı.
E, yani bir demeyelim bayağı büyük bir canlılık oldu yani.
Bir canlılık oldu orada, değil mi? Hareketlilik var. Bayağı.
O kadar bir etkisi oldu bir, bir devin yani.
Hı hı. Evet, süper. Peki Samet Bey, çok keyifli bir sohbetti.
Ben de ben de ben de davet davet ettiğiniz için çok memnuniyet duyuyorum.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Sizi gördüğümüz için çok mutlu olduk. Çok güzel bir sohbetti.
Teşekkürler size de.
Rica ederiz. Rica ederiz, ne demek. Ee, umarım her şey gönlünüzce olur. Hem ülkemiz için hem de yaşadığınız yer Belçika için, e, verimli olmaya ve ba-, başarılar, e, sağlamaya devam edersiniz. Katkıda bulunmaya devam edersiniz.
Teşekkürler.
Umarız bundan sonrası için de başarılarınız daim olsun Samet Bey.
Teş- teşekkürler.
E, programımızın sonuna yaklaşıyoruz artık yavaş yavaş. Seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Ee, seyircilerime son sözüm, e, daha doğrusu e, teşekkürler. Ee, umarım e, Avrupa'ya ithalat yapmak isteyen e, gelecekteki müşterilerimiz için, çünkü e, yani sonuçta iş adamları da vardır, e, bakanlar da. E, Onlara umarım e, iyi bir video olur, e, çok iyi bir tanıtım olur. Avrupa olsun, e, dediğim gibi daha çok bizim e, Liège bölgesine, e, yani Liège bölgesiyle alakalı e, sektör için. Yani başka diyeceğim de bir şey yok. Sadece teşekkürler. Ee, dediğim gibi e, memnuniyet duyuyorum buraya davet edildiğim için. Ee, hep bu kadar yani. Başka başka diyeceğim bir şey de yok.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ediyoruz katılımınız için Samet Bey. Çok teşekkürler.
Teşekkür.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Samet Mavili bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.